Ulusal Taşıt Tanıma Sistemi'ne hazır mısınız? Akaryakıt harcamasını gidere konu edecek araç sahipleri 1 Ocak 2025 tarihinden itibaren Ulusal Taşıt Tanıma Sistemi üzerinden yakıt almak zorundadır. Bunun için ticari araç sahipleri www.utts.gov.tr sitesi üzerinden Ulusal Taşıt Tanıma Sistemi'ne dahil olacak araç bilgilerini sisteme yükleyerek UTTS araç çipi başvurusunu yapar ve ödemeyi gerçekleştirir. TTB montajlarınız için yetkilendirilmiş taşıt montaj firması olan Turpak'ı seçmeniz durumunda utts.org üzerinden veya 0850 474 88 87 nolu Turpak UTTS destek hattını arayarak montaj hizmet talebi oluşturabilirsiniz. utts.org adresinden size en yakın araç montaj noktasını seçerek UTTS araç çip montajınızı alanında uzman ve tecrübeli ekibimizle güvenli ve hızlı bir şekilde yaptırabilirsiniz. TTB montajı, müşterinin belirlediği araç sayısına göre montaj ekiplerimiz tarafından servis noktasında veya adresinizde yapılır. Darphaneden aldığınız aktivasyon kodu kullanılarak yetkili servis tarafından TTB çipi aktif hale getirilir. Aracınıza TTB çipi montaj yönergesi doğrultusunda uzman ekibimiz tarafından takılır. TTB çipinin zarar görmesi ya da sökülmesi durumunda kullanılamaz duruma gelecektir. Montajın tamamlanmasının ardından akaryakıt istasyonlarında bulunan UTTS logolu pompalardan yakıt ikmal işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Pompa görevlisine UTTS üzerinden yakıt alacağınızı hatırlatmanız yeterli olacaktır. Pompa görevlisi tabancayı araç deposuna yerleştirir. Tabanca üzerindeki TTO, araç deposundaki TTB'yi algılar. TTO, tabanca iletişim modülü üzerinden TTB verisini darphaneye iletir. Darphane onayının ardından araç plakası tabanca iletişim modülü üzerinden pompa yazar kasaya iletilir ve yakıt ikmali başlar. Böylece pompa görevlisi manuel olarak plaka girişi yapmak zorunda kalmaz, hata ve suistimallerin önüne geçilir. TTB herhangi bir taşıt tanıma sistemine ait değilse yazar kasadan mali değerde UTTS onaylı fiş basılır, ödeme nakit, kredi kartı veya diğer ödeme yöntemleri seçilerek yapılır. TTB herhangi bir dağıtım şirketinin taşıt tanıma sistemine dahilse ödeme istasyonda yapılmaz, yazar kasadan mali değerde olmayan UTTS onaylı fiş basılır, işlem tamamlanır. UTTS montaj başvurularınızı utts.org veya 0850 474 88 87 numaralı Turpak UTTS destek hattı üzerinden gerçekleştirebilirsiniz.